Herkese selamlar. Öncelikle kanala abone olursanız çok sevinirim. Böyle bir aracın ortalama bakım maliyeti, ağır bakım maliyetini soran arkadaşlar var. Onlar için çekiyorum bu videoyu. 2011 model 350 bin kilometrede bir A6 aldık arkadaşlar. 2000 motor, dizel, 170 beygir. Böyle bir araba alırsanız ortalama ağır bakım olarak ne ödersiniz? Soran arkadaşlar var. Biraz gözleri korkan arkadaşlar var. Fiyatlar çok yüksek diyen arkadaşlar var. Onlar için bu videoyu çekiyorum. Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Motor yağı ve filtreleri komple değişim 6000 lira civarında. Triger seti değişimi 17 ile 20 bin lira arasında. Triger devir daim set olarak değişimi 17 ile 20 bin lira arasında. Şanzıman yağ bakımı 5000 lira civarı. Ön arka fren balataları 3000 lira civarı. Ekstra bir de klima gazı değiştirseniz 2000 lira civarı arkadaşlar. Yani ortalama 33 bin 35 bin arasında bir ağır bakım masrafınız olur. Triger seti 100 binde değişiyor arkadaşlar. Şanzıman bakımı da yağ bakımı da, şanzıman yağ değişimi daha doğrusu 60 binde bir değişiyor. Yani motor yağ filtreleri, triger set değişimi, şanzıman yağ bakımı, ön arka fren balata ve klima gazı ortalama 35 bin lira civarında tutar. Arkadaşlar, alacak olan arkadaşlar, bakım maliyeti soran arkadaşlar, fiyatlar bu şekilde. 2025 Mayıs ayı itibariyle diyelim. Ve ben tamirci değilim tabii ki. Fiyatlar değişkendir. Alacağınız fiyatlar değişir. Yani böyle bir araba alacaksanız ortalama triger, şanzıman yağı, motor yağı, filtreleri, balataları vesaire derseniz 30-35 bin lira bandında tutuyor arkadaşlar. Bilginize, kanala da abone olursanız çok sevinirim.